İkinci yarı Galatasaray biraz daha rolantiye aldı. Icardi ile final yapmayı da bildi. İkinci yarıda Galatasaray vitesi düşürdü. Nihat Kahveci diyor ki ilk yarı ne kadar iyiyse ikinci yarı Galatasaray o kadar kötüydü. Ama kalite farkı o kadar büyük ki kötü oynarken bile iki gol daha bulduk. Dakika 56'da sahneye yine Yunus Akgün çıktı. Bu sefer pası verdi. Victor Osimhen bu kez affetmedi. Sol çaprazdan skoru 3-0'a getirdi. Maç koptuktan sonra 69. dakikada Antalyaspor Van de Streek'le bir gol buldu. Durumu 3-1 yaptı. Ve final dakika 90+3'te maçın yıldızı Sane 93. dakikada 60 metre depar attı. Al da at dedi. Mauro Icardi o klasik tek vuruşuyla maçın skorunu tayin etti. Durum 4-1. Sinan Engin bu anı şöyle yorumladı. Sane o kadar centilmen ki Osimhen'e değil morale ihtiyacı olan Icardi'ye pası verdi dedi. Şimdi Icardi açısından da şöyle bir durum var. Dünyada bence tek vuruşta, bitiricilikte dünyanın en iyisi Mauro Icardi. Galatasaray'da izlemek onu gerçekten büyük bir zevk.